Av nedir abi? Av. Av siz kovalayınca kaçandır değil mi?
Av kaçan.
Av kaçandır.
Kaçandır, evet.
İnsanlar avcı olmak isterler belki ama hiç kimse av olmak istemez.
İstemez, evet.
Dağda avcının vurduğu ceylan olarak düşünün kendinizi. Silahı görür görmez, insanı görür görmez kaçarsınız değil mi?
Aynen.
Burada yeni işe başlayan arkadaşlar maalesef avcı psikolojisiyle hareket ediyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musun abi? Dışarı çıkıyorlar, binlik kime çakarım, yüzlük kimi kaydederim, kim distribütör olur, kim ürün olur. Adamı karşısına alıyor, yapman lazım, yapman lazım. Adam kendini av olarak hissediyor. Av olarak hissediyor. Şimdi düşünün bakalım hepiniz televizyonlarda biliyorsunuz o filmlerde çıkıyor. Lazerle böyle suikast silahı seni buraya tam burada nişan almış. Tam burada lazerin şeyini gördün sen. Yansımasını gördün. Nasıl bir psikoloji yaşarsın? Eyvah öldürecekler beni, değil mi? Bu işte de av olan adam eyvah diyor. Bu adam benim cebimden paramı alacak. Eyvah. Eyvah ben gideceğim, kaybedeceğim. Onun için dinlemiyor bile. Aslında herkes çok paraya evet der değil mi abi? Kimse paraya hayır demez. Kimse iyi giyinmeye hayır demez. Kimse boş zamana hayır demez. Tatile hayır demez. Arabaya hayır demez. İnsanların hayır dediği senin tavrın ve tutumun, ona hayır diyor. Sen ava çıkmışsın, o da senin gibi avcı olmak istemiyor. Onun teline dokunmamışsın. Problem o. Yani ona halbuki faydalı olabilme adına. Mesela şöyle düşünün. <clears throat> Yolda birini gördünüz. Adam açlıktan böyle iki büklüm olmuş. Adama geliyorsun, kardeşim bak arka sokakta lokanta var. Yemek dağıtıyor. Gel oraya git karnını doyur dedin adam. Adam ısrarla gelmeyeceğim diyorsa hala uğraşır mısın onunla? Basar gidersin. İşte lokantayı tarif eden adam mantığıyla yaklaşırsanız ona, ya bak kardeşim dinlediğin problemlerini analiz ettim, birazdan itirazlarda da konuşacağız onu. Lokantayı tarif eden, yani onun ihtiyaçlarını karşılayacak şeyleri ona tavsiye eden adam modunda olursanız bu başka. Ama bunu al, bunu al modunda olursanız o kendisini avcı gibi hissediyor. Burada tavır işinizi çökertiyor.